Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bayağıdır R P videosu çekmiyordum. Yeni Royal Pass gelmiş. Hemen girelim Royal Pass'a. Bu sezon bu arada elit aldım. Ve efsane bir dans var. Yani danslara pek bakmam, galiba vardır. Ee, yükseltilmiş pas diyoruz. Aynen. Buradan emojiye geldik. Şu var. Şöyle bir dans. Gördüğünüz gibi. Şu var.
Please, join me. Make this more awkward.
Bu güzel. Tamam dedik. Hop bastık. Hayırlı uğurlu olsun M on dokuz R P. Yeni sezon. İnşallah güzel geçer. Tamam, on dört oldu. Kapat dedik. Buradan çerçevemizi de aldık. Aslında bir o çerçeveyi bir takalım biz ya. Şuradan avatar çerçevesi. Tamamdır. Güzel oldu. Şuradan hepsini al diyelim. U C tabii ki de. Tamam. Saygıdeğer suikastçı seti. Kadim teknoloji V S S. Saygıdeğer suikastçı saçı. Minimalist teknoloji başlığı. Güzelmiş bu arada, kask harbi güzel. Böyle bir şeyle maceraya çık diyelim. Şuradan iki atlarsan çok iyi olur bu arada oyun. Hadi sana zahmet bir iki atla da. Tek mi atladı? Olmaz işte. Tamam al diyelim. Hadi. Olmadı. Tamam olsun, bir şey olmaz. Okey. Ee, R P gördüğünüz gibi böyle. Böyle zaten aldıklarımı gördünüz. Böyle bir beleş bir dans var. Şöyle şeyler var. Süsleme falan. Bu arada bombanın öldürme mesajı var diyorlardı ve var. Harbiden bombanın harbiden ölüm duyurulu bomba gelmiş. Güzel oldu bu. Tamamdır. Ondan sonra Ejderha Alevi Fedaisi diye bir set var. Güzel. Şöyle bir A K'miz var. Ama yalnız o bombayı herkes alacak. Orası biraz kötü olmuş. Ondan sonra bir de şurada bir set var. İki tane destans veriyor. Güzel. Destanslarımıza destansı ekleyeceğiz bu setlerle de. Güzel. Sonra şurada görev kartını alalım. Ücretsiz, ver bakalım baba.
Tamamdır. dört oldu. Sonra şuradan da alalım bir saniye. Nerede o grup? Grup grup grup. Nerede bir takım bu muydu? Bu galiba. Aynen. Tamam, R P takım daveti. En fazla kimin var? Burada yedi kişi var. Bunlar dolmuş mu hepsi? Veya şuradan bakalım. beş kişi var. dört var. yedi var. Jest'te kaç var? Tamam, buna girelim o zaman ya. İstek dedik. Tamam, girdik buna. Alalım buradaki ödüllerimizi de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi R P böyle. Güzel bence, açmanızı yani tavsiye ederim. Bir tek şey istemedim, o bombayı herkes alacak. O hoşuma gitmedi herkesin alması. Ya aslında güzel olabilir de ben bir ögenin herkeste olmasını pek yani <laughs> istemiyorum ondan. Onu pek beğenmedim ama Royal Pass onun dışında cidden güzel yani, açmanızı tavsiye ederim. Video bu kadar da. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.